Merhaba. Öbür bölümde besinler ve özellikleri işlemiştik. Şimdi ikinci bölümüne geçtik.
Evet. İkinci bölüme geçtik. Ve nerede kalmıştık?
Evet.
Minerallerde kalmıştık.
Minerallerde kalmıştık.
Şimdi minerallerle ilgili bir örnekler verelim. Mesela kalsiyum minerali.
Evet. Kalsiyum minerali.
Evet, kalsiyum minerali ne kızım?
İnsan vücudunda en fazla bulunan mineraller.
Vücudunda en çok bulunan minerallerden birisi değil mi? Kalsiyum. Vücuttaki çok büyük bölümü kemiklerde bulunuyormuş kalsiyum.
Kemiklerde bulunuyor.
Değil mi? Kalsiyum mesela kemiklerde.
Evet.
Dolayısıyla kalsiyum minerali abi kemikleri güçlendiriyor.
Evet.
Sağlıklı, güçlü, iyi görünen dişler.
Evet.
Aha, dişlerde de mesela kalsiyum dişleri de güçlendiriyor.
Evet. Dişleri de güçlendiriyor.
Kasların rahat normal çalışmasında değil mi? Hücrelerin iyi çalışmasında kalsiyuma ihtiyacımız var.
Evet.
Peki kalsiyum kemiklerde ne yapar?
Kemiklerde eksikliğinde ne oluyormuş?
Eksikliğinde, kalsiyum eksikliğinde ne oluyormuş? Kemiklerimiz yumuşuyormuş değil mi?
Yumuşuyormuş.
Daha hassas olur, kırılgan olur.
Kırılgan.
Özellikle mesela sizin şimdi çocukluk dönemi olduğu için ne yapmanız lazım?
Çocukluk dönemi bol bol yoğurt, süt.
Bol bol yoğurt yemeniz lazım. Süt, yoğurt.
Evet, bunlar.
Bunlarda çok var kalsiyum değil mi? Kalsiyum kaynağı bunlar.
Evet.
Yeşil yapraklı sebzeler, balıktaymış.
Evet. Evet.
Fındık, meyve.
Evet. Evet. Evet.
Peki mineral, kalsiyum öğrendik bir tane.
Evet. Evet.
Neymiş?
Evet.
Büyümede, kemiklerin gelişmesinde ve kemiklerin güçlü olmasında önemliymiş değil mi kalsiyum?
Büyüme de. Evet.
Bir mineral daha öğrenelim. Demir.
Demir. Demir arkadaşlar.
Demir diyor ki bak, bağışıklık sistemini güçlendirmek, hastalıklardan korunmakta.
Demir mineralleri bağışıklığın sistemi güçlendirir.
Bağışıklık sistemini öğrenmiştim. Birinci videoda anlatmıştım. Neydi bağışıklık sistemi?
Evet. Bağışıklık sistemi. Arkadaşlar vücudumuza giren düşmanlar var, mikroplar vardı.
Vücudumuza giren düşmanlar vardı. Mikroplar vardı değil mi? Ha, mikroplara karşı vücudumuz ne yapıyor? Koruyor.
Koruyor, koruyor.
Bağışıklık sistemiyle koruyor değil mi?
Evet, koruyor.
Tamam. O zaman bu demir bağışıklık sistemini güçlendirmeye yarıyormuş değil mi?
Güçlendirme, hastalıklardan koruyor.
Hastalıklardan koruyor. Büyümesinde de rol oluyor değil mi? Vücudumuz.
Rol Evet, çocuklar için.
Çocuklar için vücut ve beyin gelişiminde demir önemli.
Evet, evet.
Hatta demir deyince şey vardı değil mi?
Aa, Temel Reis.
Temel Reis mi var? Evet, ne yapıyordu?
Temel.
Ispanak yiyordu değil mi?
Ispanak yiyordu arkadaşlar, güçleniyordu.
Demirle güçleniyor. Vay vay vay. Evet. Fazla miktar ama her şeyin fazlası zarar olduğu için bunun da tabii zararlar olur değil mi?
Evet, bunda zararlar olur.
Evet. Peki nerelerde bulunur? Kuru kayısı, kuru üzüm, kırmızı ette, karaciğer, pekmezde, balıkta, meyveler var bak orada, şeftali, değil mi?
Kuru kayısı, kuru üzüm, kırmızı ette, karaciğerde, pekmez, balıkta vardı, şeftali.
Evet, güzel kızlarım.
<laughs> Evet.
Devam et. Şimdi vitaminlerimiz kaldı.
Vitaminlere geçtik arkadaşlar.
Evet, vitaminlere işleyelim şimdi.
Evet. Besin olarak tükettiğimiz sebze ve meyvelerde bol miktarda.
Ettiğimiz nerelerde var? He, sebze ve meyvelerde bol miktarda var değil mi?
Evet arkadaşlar.
Ne peki mesela bu ne olarak vücudumuzda ne olarak faaliyet gösteriyordu? Görev yapıyordu.
Düzenleyici olarak
Düzenleyici olarak görev yapıyor değil mi? Düzenleyiciler neydi?
düzenleyiciler vitaminler, su ve
Vitaminler, su ve Mineral.
Mineraller arkadaşlar.
Evet. Aferin. Bunlar vücudumuzda düzenleyici olarak görev yapıyorlar değil mi?
Evet. Yani olacak?
Hastalık, vitaminler bir de hastalıklara karşı koruyucu değil mi?
Evet.
Büyücü ve büyüme ve gelişmemize de yardım ediyor.
Koruyucu, büyüme ve gelişme yardım ediyor.
Su da aynı şekilde. Su da vücudumuza düzenleyici olarak.
Evet. Evet. Su da aynı şekilde arkadaşlar.
Su sadece kendisinden su, mesela başka su kaynakları var mı?
Su, başka su kaynakları
Meyve, sebzelerde de var değil mi?
meyve ve sebzelerde var.
Mesela karpuz çok büyük su değil mi? Limon, portakal, su.
Evet, böyle arkadaşlar mesela böyle karpuz yediniz yediniz böyle suyu çıkıyor ya, işte orada da var.
Bunlar çok büyük miktarda su miktarı. Su kaynağı değil mi kızım?
Evet.
Besinlerde bulunur. Suyla ilgili daha ne diyebiliriz? Mesela şurada suyla ilgili vücudun ısısını düzenler.
Mesela evet, vücudun ısısını düzenler.
Bütün toksinlerin atılması.
Vücutta bir
Yani vücudumuzda toksikler var. Bunların atılmasını.
toksin var.
Nasıl atıyoruz peki?
Açılmasını nasıl atıyoruz? Su içeri.
Suyu içiyoruz, içiyoruz. Nasıl atıyoruz? Çiş.
Çiş.
<laughs> Çiş yapıp suyla atıyoruz değil mi toksitleri? Konsantrasyon kaybını önlermiş. İştahı bastırmış. Kalbi korurmuş bak. Vücudu güzelleştirirmiş su.
Kalbi kurur arkadaşlar.
Değil mi?
Evet.
Evet, birkaç tane şey işleyelim şimdi.
Bir tane soruyorum arkadaşlar.
Ben sana soruyorum, sen cevapla. Hazır gıdaların uzun süre bozulmasını korunabilmesi için ne gibi önlemler alınır kızım?
Evet, bozulması. Arkadaşlar.
Hazır gıdaların uzun süre bozulmasını, evet, korunabilmesi için
Evet. Evet. Besinleri içine koruyucu maddeler konularak uzun süre bozulmaz kalması sağlanmaktadır.
koruyucu konularak bozulmadan kalmasını sağlamakta değil mi? Ne yapıyormuş? Hazır gıdaları uzun süre bozulmasını engellemek için ne yapıyormuşuz?
Yani için koruyucu maddeler korumuşuz.
Koruyucu maddeler koyuyormuşuz değil mi? Peki besinlerin son tüketim tarihlerinin farklı olmasının sebebi ne peki?
Her besinin bozulma zamanı farklı olması arkadaşlar.
Zamanı farklı. Her besin farklı bozuldu, tarihleri farklı değil mi? Süt mesela, süt ürünleri çabucak bozulur.
Evet. Çabucak bozulur.
Kısa süreli değil mi?
Kısa sürede.
Onun için bazı meyve besinler daha uzun sürelidir. Onun için son kullanma tarihleri farklıdır. Mesela 2 senelik mesela pirinçler 2 senelik olabilir mesela.
Evet, son kullanma. Senelik. Evet arkadaşlar.
Ama süt ne olur? En fazla bir haftalık.
En fazla bir hafta.
Onun için ne yaptık? Zamanları farklı. Peki besin çeşitliliği teknolojiyle arasında nasıl bir ilişki var?
Peki besin çeşitli teknoloji sayesinde besinler daha uzun süre
Babaya bak, babaya bıyık bıyık.
Saklanabilmekte. Evet.
saklanabilmekte ve daha çabuk bozulmaca olan besinler bile uzun sürede raflarda kalabilmektedir.
Olan besinler bile böyle raflarda kalabilmekte. Ha, besinlerle teknolojinin arasındaki ilişki bu değil mi kızım?
Evet arkadaşlar.
Artık mesela 2-3 günlük bozulacak süt değil de bir haftalık sütler var değil mi? Uzun süre raflarda kalabiliyor. Çeşitlilik artabiliyor.
Evet arkadaşlar.
Evet.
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 Besinlerin taze ve doğal olmasının sağlık için önemi ne peki Begüm?
Taze ve doğal olması içindeki vitaminlerin, proteinlerin, minerallerin daha çok ve sağlıklı şekilde vücuda girmesinin neden olur.
Nerin? Proteinlerin daha çok sağlıklı şekilde neden olur? Ha, neymiş? Şimdi biz besinlerde ne arıyoruz? Öncelikle taze olmasını ve doğal olmasını arıyoruz.
Önce taze olmasını ve doğal olmasını arkadaşlar.
Şimdi taze ve doğal iken besinler niye barındırıyordu?
Evet.
İçinde ne vardı besinler içinde? Vitaminler vardı, proteinler vardı, mineraller vardı, mineraller vardı.
Vitaminler vardı. Mineraller vardı.
İşte o zaman bunlar taze ve doğal olursa ne oluyor güzel kızım?
İşte o zaman
Daha çok alıyoruz vücudumuza.
daha çok alıyoruz, evet.
Sağlıklı bir şekilde daha çok alıyoruz.
Evet, daha çok, evet.
Vücudumuza daha çok bir şekilde protein girmiş oluyor, vitamin girmiş oluyor. Değil mi?
Evet. Evet.
Peki bozulmuş, bayatlamış besinlerin sağlığa zararı ne olabilir? Hadi faydası sağlık için önemi neydi öğrendik.
Evet, hasta edebilir.
Edebilir değil mi?
Mide ağrısı, ishal, gıda zehirlenmesi olabilir arkadaşlar.
Şey yapabilir. Zehirlenmesi olabilir değil mi? Tarihi geçmiş şeylerin.
Evet.
Satın alınan ürünlerin taze olması çok önemli değil mi?
Çok önemli arkadaşlar.
Çünkü çürümüş demin gördün. Sağlığa zarar veriyor.
Çürümüştüğünü gördü.
Değil mi?
Evet arkadaşlar.
Onun için güvendiğimiz marketlerden, güvendiğimiz firmalardan değil mi?
Evet.
Dikkat etmeliyiz.
Evet.
Nerelere dikkat etmeliyiz başka?
Ve nelere dikkat etmeliyiz başka? Üretim ve son tüketim tarihine bakmalıyız arkadaşlar.
Tüm tarihlerini, evet. Evet, son tüketim tarihi mesela dondurmuş ürünlerin son tüketim tarihlerine dikkat etmeliyiz.
Evet. Evet.
Bunlar gıda zehirlenme yaşayabiliriz değil mi kızım?
Evet arkadaşlar.
Ayrıca yiyecek paketinin neye dikkat etmeliyiz? Yiyecek paketi var mesela.
Açık olup olmadığına dikkat etmeliyiz.
Olmadığına değil mi? Dikkat etmeliyiz. Ve de
Ve de Tarım ve Orman Bakanlığı'na izni olmadığına bakarız.
Bakanlığın iznine olup olmadığına bakarız. Ayrıca en önemli bir şey.
Ayrıca Türk Standartlar Enstitüsü'nü işaretme olması.
Evet. Hemen kafanın üzerinde değil mi? Bak TS işareti var senin kafanın üzerinde.
Evet. TSE işareti var kırmızı şeyin üzerinde arkadaşlar.
Evet. Evet, ona dikkat. Son kullanma tarihleri var.
Evet.
Evet. Peki başka neye dikkat edeceğiz?
Peki başka neye dikkat etmeliyiz arkadaşlar?
Besin madde.
Temizliğe.
Evet. Aldığımız meyveler olsun, sebzeler olsun temizlenen.
Evet.
Yani bol suyla yıkamalıyız abi, değil mi?
Temizliğe. Bol suyla arkadaşlar. Bol.
Aynen. Üzerinde yıkayıp ondan sonra yemeliyiz lazım.
Bol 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 bol.
Mesela ne olabilir mesela o besinlerin meyvelerinde?
Mesela zirai ilaç kullanılabilir.
İyi ilaç olabilir değil mi? Çiftçiler mesela ne yapar? O meyveleri, sebzeleri yetiştirirken ilaç kullanabilir.
İlaç kullanıyorum.
Meyvelerin üzerinde de bir kalıntı kalabilir.
Evet.
Biz ne yaparız? Bol suyla yıkarız.
Evet.
Temizlemiş oluruz. Öyle yiyebiliriz.
Evet. Evet.
Uzun süre demin işlemiştik zaten. Uzun süre besinlerin rafta kalması için ne yapıyoruz?
Evet. Evet.
Bu katkı maddeleri kullanıyoruz. Ama bizim için önemli olan ne?
Dikkatli bakmayı kullanıyorum. Bizim doğal ve taze olması arkadaşlar.
Doğal ve taze olması değil mi kızım? Dalında, toprağında yemek lazım.
Dalında.
Ama mesela tabii ki buna biz herkes buna ulaşamaz. Onun için marketlerden alırız.
Evet.
O zaman marketlerde o zaman bu çabuk bulunduğu için bunlara katkı maddeleri katıyoruz değil mi? Uzun süre raflarda kalması için, sağlam bozulmadan kalması için.
Evet. Evet.
Bu katkı maddelerinin zararları da var tabii. Zararları da vardır.
Evet. Zararları da var.
Değil mi? Bunları bilmemiz lazım.
Evet.
Peki besinleri tüketirken nelere dikkat ediyoruz? Mesela sucuk, salam, pastırma gibi et ürünlerini nasıl yemeliyiz?
Sucuk, salam, pastırma gibi çiğ yememeliyiz.
Evet, çiğ yememeliyiz değil mi?
Çiğ yememeliyiz.
Çiğ tükettiğimiz sebze meyveleri ne yapmamız lazım o zaman?
Çiğ tükettiğimiz bol su ile yıkamalıyız arkadaşlar.
Meyve sebzeleri ne yapmamız lazım? Evet, bol suyla yıkamalıyız. Yemekten önce ne yapmamız lazım sonra, önce ve sonra ellerimizi yıkamalıyız değil mi?
Ellerimizi yıkamalıyız.
Bak Betül gösteriyor.
Evet.
Ah benim güzel kızım.
<laughs>
Yemek yapmada ve kullandığımız araçlar temiz olmalı değil mi?
Evet.
Besinlerimizi nerede saklamalıyız? Mesela güneşin altına bırakmamalıyız değil mi?
Evet.
Bozulur çabucak. Ne yapmalıyız? Buzdolabına koymalıyız.
Evet.
Sebze meyveleri taze tüketmemeliyiz.
Evet.
Başka?
Başka son tüketim tarihi geçmemesini tercih etmemeliyiz.
Tarihi geçmemiş besinleri tercih etmemeliyiz. Evet, son sorularımız gel.
Şimdi geldik sorulara arkadaşlar.
Evet. Şimdi bana yukarıdan şeyleri bulsana. Karbonhidratları bul. Söyle bakayım.
Makarna, sonra ekmek, sonra ceviz, sonra domates, sonra çilek, sonra havuç, sonra da mısır.
Evet. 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 Karbonhidratlar genellikle böyle unlu mamuller ve bazı meyve sebzelerde var değil mi?
Unlu var, bazı sebzelerde var arkadaşlar.
Makarna, ekmek. İlk aklımıza gelen mesela makarna, ekmek değil mi?
İlk aklımıza makarna, ekmek.
Evet. İkinci de şeyi bul kızım. Proteinleri bul bana. Protein deyince aklına ne geliyor?
Protein.
İlk önce söyle.
Protein deyince aklıma ne gıdalar geliyordu?
Ne gıdaları geliyordu protein? Hayvansal gıdalar geliyordu.
Hayvansal gıdalar geliyordu arkadaşlar.
Unuttun mu ya? Söyle bakayım.
Tamam. Kırmızı et, sonra balık, sonra süt, sonra yumurta, sonra
Evet. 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 Sakatat.
sakatat, sonra
Evet. Peynir. Evet. Peynir gelir.
peynir.
Bunlar hayvansal gıdalar. Hemen aklımıza protein değil mi? Proteinler neydi peki?
Proteinler hayvansal vücutta yapıcı ve onarıcı.
Vücutta ne göreviydi? Aferin. Yapıcı ve onarıcı. Karbonhidratlar da yukarıdaki karbonhidratlar neydi? Enerji vericiydi.
Enerji verici.
Peki güzel kızım yağları bul bana.
Tamam, hemen ceviz, sonra
Evet, ceviz. Ceviz yağı. Evet.
çilek, sonra ay pardon çilek çok az.
Çilek yok. Çilekte yağ mı arasın? Vardır da çok azdır. Evet. Çilekte söylenmez yağ.
Sonra
Yağ.
yağ, zeytin,
Zeytin yazıyor da kocaman, görmüyor musun? Zeytinyağı kızım, unuttun mu? Evet. Başka?
sonra susam.
Evet, susamda. Peki vitaminleri söyle. Vitaminler neydi kızım? Vücutta ne yapıyordu?
Vitaminler vücutta
Neye yarardı?
vücutta vitaminler C vitamini, B vitamini, bunlar böyle bizi koruyordu.
Evet, neye yarıyordu kızım? Vitamin neydi? Evet, hastalıklara karşı korumada değil mi?
Hastalıklara karşı koruyordu.
Evet, çok güzel. Söyle bakayım vitaminleri.
Tamam. Ceviz arkadaşlar.
Evet, ceviz, çilek mi?
Çilek. Sonra havuç.
Evet, çilek, evet. Havuç, aferin.
Sonra muz.
Muz, evet.
Genellikle meyve sebze değil mi? Bak şimdi hızlı bir tekrar yapıyoruz hemen, çok hızlı. Vitaminler neye yarardı? Hastalıklardan korur.
Korur.
En çok nerelerde var?
En çok sebze meyvelerde var arkadaşlar.
Sebze ve meyvelerde var değil mi? Aklımıza bunlar geliyor. Evet.
Evet.
Yağ vücutta karbonhidratlarından sonraki enerji kaynağımız.
Ya vücutta karbonhidrattan sonraki enerji kaynaklarımız balık yağı, ayçiçek yağı, zeytinyağı gibi.
Balık yağı, ayçiçek yağı, böyle zeytinyağı aklımıza geliyor. Peki protein neydi?
Peki protein bakım ve onarım.
Bakım ve onarımda görevliydi. Vücudun büyümesinde, sağlıklı büyümesinde, gelişmesinde önemli.
Evet. Büyümesi sağlıklı.
Neydi?
Evet.
Hayvansal gıdalar geliyor aklımıza.
Hayvansal gıdalar et, süt, karbonhidratlar enerji verirdi.
Et, süt türü, değil mi? Karbonhidratlar neydi? Enerji verirdi. Hamur ürünleri geliyordu.
Hamur ürünleri gelirdi.
Evet. Hadi bunu da cevaplayalım şimdi.
Şimdi evet.
Doğru ve yanlış yapacakmışız.
Doğru ve yanlış arkadaşlar.
Evet, yap bakalım.
Tamam.
Pilav
Pilav karbonhidratlar bakımından zengindir.
bakımından zengin besindir.
Doğru arkadaşlar.
Evet, pilav nedir? Hububat türü ürünleri.
Evet.
Pilav olsun, ekmek olsun, bulgur olsun, işte hamur, buğday olsun. Bunlar karbonhidrattı. Evet, doğru. Yoğurt protein bakımından zengin besindir. Protein deyince aklımıza ne geliyordu?
Doğru.
Hayvansal gıdalar.
Burada hayvansal gıdalar geliyordu arkadaşlar.
Yoğurt nereden elde ediliyor? Sütten.
Sütten elde ediliyor.
Evet, süt nereden geliyor?
Süt nereden geliyor?
Kara kızdan geliyor ya da sarı inekten geliyor.
Karkızdan geliyor ya da sarı inekten geliyor.
Evet, tamam. Ayçiçek yağ bakımından zengin bir besindir. Evet, ayçiçek yağı kullanıyoruz zaten.
Doğru. Doğru, doğru, doğru.
Evet. Yumurtada yağ yoktur. Hayır.
Yanlış.
Yanlış değil mi? Yumurtada da yağ vardır.
Evet.
Yumurta ne? Asıl yumurta nedir?
Azıcık da olsa vardır. Yumurtada
Ne grubuna atarız?
ne grubuna atarız?
Yağ mı? Karbonhidrat mı?
Yağ.
Protein mi? Vitamin mi? Mineral mi? Nedir yumurta?
Yumurta mineral. Ay mineral diyor.
Hayır be güzel kızım. Yumurta hayvansal bir kaynak. Proteindir. Dedik ya proteinler hayvansal kaynak gıdalar aklına geldiği zaman ilk başına hayvansal gıdalar geliyor.
Protein. Tamam, tamam.
Yumurta.
Ya, yumurta tamam, kafam karıştı.
Yumurta nereden geliyor? Hayvansal gıdalar. Evet.
Hayvansallarda.
Yumurta yağ yoktur diyemeyiz. Yanlış.
Evet, yanlış. Azıcık da olsa vardır.
Kırmızı et vitamin bakımından zengindir.
Kırmızı et vitamin bakımından zengindir.
Evet, vitamin vardır.
Doğru.
Aslında kırmızı et de bir protein kaynağı.
Evet.
Vitamin sonra ama vitamin vardır.
Kırmızı et vitamin kaynağı.
Dengeli ve düzenli beslenme hastalıklara neden olur. Öyle mi? Yanlış.
Yanlış.
Dengeli ve düzenli beslenme hastalıklara neden olmaz. Evet kızım.
Evet arkadaşlar, bu videomuza bu kadar. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Bay bay.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.